Merhaba arkadaşlar, Acil Yayınları'nın üçgenler fasikülünü çözüyoruz. Konumuz açıkenar bağıntıları. Test bir, birinci soruya geldik. A B C ikizkenar üçgeni verilmiş. A B kenarı A C kenarına eşit. A C D açısının üç x eksi on beş derece olduğu söyleniyor. B C D doğrusalmış. Ee, X'in en geniş tanım aralığı aşağıdan hangisidir diyor. Arkadaşlar üçgenlerde şu taban açıları hiçbir zaman doksan ve doksandan büyük olamaz. Her zaman olmak zorunda, dar olmak zorunda. Peki iç açı burada darsa taban açıları, dış açı ne olması gerekir? Geniş açı olması lazım. Yani üç x eksi on beş arkadaşlar doksandan büyük olmalıdır. Tabii ki yüz seksenden de küçük olmalıdır. Üst sınırı da yüz seksenden küçük olacak arkadaşlar bu şekilde. Eksi on beşi sola sağa artı olarak geçirdiğimizde yüz beş, üç x, sağ tarafa da on beş geçtiğinde artı olarak yüz doksan beş oluyor. üç ile sadeleştirdiğimizde otuz beş x e, küçüktür. Ne oluyor? altmış beş oluyor. İşte x arkadaşlar otuz beş ile altmış beş arasında olacaktır. Doğru yanıt D şıkkıdır. Geldik ikinci sorumuza. A B C eşkenar üçgen verilmiş. X, Y, Z e, uzunlukları verilmiş. yirmi beş derece verilmiş. E, aşağıdaki sıralamalardan hangileri doğrudur diyor. Şimdi eşkenar olduğuna göre bir açısının altmış beş, altmış derece olması lazım. E, yirmi beşi çıkartırsak otuz beş. A açısı burada altmış derece. Tabii buradaki D açısı da arkadaşlar şöyle yapabiliriz. yirmi beş ile altmışın toplamı seksen beş derece oluyor. Burada en büyük açı A B D üçgeninde seksen beş olduğu için x'in en büyük olması lazım. Daha sonra altmış derece büyük olduğu için onun karşısındaki kenar büyük olması lazım. Sonra otuz beşin karşısındaki Z. Yani büyük açı karşısında büyük kenar, küçük karşısında küçük kenar bulunur arkadaşlar. Doğru yanıt burada A şıkkı olacaktır. Geldik üçüncü sorumuza. A B C üçgeni verilmiş. A B kenarı A C kenarından büyüktür diyor. Burada şu e, anlatılmak isteniyor. Şimdi A B kenarı dediğimiz şurası arkadaşlar, isterseniz C diyelim. A C kenarı dediğimizde şurası B oluyor. Yani C kenarı e, B kenarından büyükse burada şu anlam çıkıyor. C açısı da kimden büyüktür? B açısından büyüktür. Çünkü kenarla karşısındaki açı doğru orantılıdır arkadaşlar. Yani büyük açı karşısında büyük kenar bulunur. Buna göre A B C açısının alabileceği en büyük tam sayı değeri nedir? Yani şuradaki açının B açısının alabileceği en büyük değeri benden istiyor arkadaşlar. Ee, şimdi buradaki B açısıyla C açısının toplamı kaç derecedir? yüz seksenden yüz beşi çıkartırsak yetmiş beş derecedir arkadaşlar. Şimdi B açısının C'den küçük olduğunu biliyoruz. Velev ki bunlar diyelim ki eşit olsaydı ne olurdu? Her biri otuz yedi buçuk derece olurdu değil mi arkadaşlar? Eşit olsaydı. Ama öyle değil. B C'den küçük olduğuna göre B açısı, B açısı otuz yedi buçuktan küçük olmak zorundadır. Yani alabileceği en büyük tam sayı değeri otuz yedi derece olabilir arkadaşlar. Tam sayı olarak en büyük değeri budur. Doğru yanıt C şıkkı olacaktır.
Geldik dördüncü sorumuza. A B C üçgeni verilmiş. Kenarlarımız üç x, dört x ve on dört birim olarak veriliyor. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor. Arkadaşlar iki tane kenar bilinmeyen cinsinden, bir tane kenar sayısal cinsinden, sayı cinsinden olan kenarı ortaya yazıyoruz. Diğer kenarlarımızı da diğer sağ ve sol kısma yazıyoruz. Yani bir kenar üçgende diğer iki kenarın toplamından küçük olmak zorunda. Yani yedi x'ten küçük olmak zorunda. Farkından da büyük olmak zorunda. Tabii ki mutlak değerinden. Burada farkı kaç? X. dört x'ten üç x'i çıkarttık x. Gördüğünüz gibi arkadaşlar x sayısı on dörtten küçük. Şuraya baktığımız zaman. Peki şuraya baktığımız zaman nedir arkadaşlar? on dört küçüktür yedi x. yedi ile sadeleştirdiğimizde x sayısı ikiden büyük olacaktır. O zaman x ikiden büyük, on dörtten küçük. Kaç tane sayı var burada? Tam sayı farklı olarak. on dörtten iki çıktı, on iki. Bir daha çıkarttık on bir. on bir tane sayı var arkadaşlar. Ya bu aradaki sayıları ya teker teker yazacaksınız, sayacaksınız ya da arkadaşlar e, matematik temel kavramlarda bu geçiyor. Sınırların, e, sınırlarında eşittir olup olmamasına göre bu arada kaç tane tam sayı var onun bulmanın yolu vardı. Burada ikisinde de eşittir olmadığı için on dörtten ikiyi çıkarttık. Ayrıca bir çıkartıyoruz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Geldik beşinci sorumuza. A B C üçgeni verilmiş. B C uzunluğu on dokuz birim. Çevresi de x birimmiş bu üçgenin. Diyor ki buna göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Yani çevresinin alabileceği en küçük tam sayı değeri nedir? Arkadaşlar iki kenarın toplamı, yani şu iki kenarın toplamı üçüncü e, e, kenardan yani şu on dokuzdan büyük olmak zorunda. Yani bu ikisinin toplamı yirmi olması lazım çevresinin en küçük olabilmesi için, değil mi? on dokuzdan büyük olmasını istiyoruz ya arkadaşlar. yirmi olması lazım. O halde x burada çevresi yirmi artı on dokuzdan eşittir otuz dokuzdur arkadaşlar. Doğru yanıt C şıkkıdır. Geldik altıncı sorumuza. Denize yüzülmesi yasaklanan üçgensel bir bölgeyi belirtmek amacıyla üç adet duba şekil birdeki gibi sabitlenmiştir. Bir süre sonra en sağdaki duba yerinden çıkarak diğer dubalardan uzaklaşmıştır. Bu dubaların oluşturduğu üçgensel bölge şekildeki de gösterilmiştir. Yani burada arkadaşlar şu sağdaki dubanın yeri değişiyor. Dubalar arasındaki uzaklıklar birim türünden verildiğine göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor arkadaşlar burada. Şimdi burada birinci üçgenimize baktığımızda x'in aralığı şudur. İki kenarın toplamından küçük, farkından büyük olacaktır. İkinci şeklimize baktığımızda da x sayısı, x kenarı diğer ikisinin toplamından küçük olacaktır. Farkından büyük olacaktır. Bu iki eşitsizliğe baktığımız zaman alt sınırlardan bakın x'in aralığını bulurken buradan e, büyük olanı alıyoruz. Üst sınırlardan da şuradan küçük olanı alıyoruz. Yani büyük olanı alıyoruz. Üst sınırlardan da arkadaşlar küçük olanı alıyoruz. Onu alıyoruz yani. O halde burada kaç tane e, farklı tam sayı değeri var?
E, on ile dört arasında beş tane tam sayı değeri var arkadaşlar farklı. Doğru yanıt B şıkkı olacaktır. Geldik yedinci sorumuza. A B C ve A C D birer çeşitkenar üçgendir diyor. Bunlar nasıl üçgenlermiş? Çeşitkenar üçgenlermiş arkadaşlar. Bu ne demektir? X sayısı dört, altı, sekiz ve on bir değerlerinden hiçbirini alamaz. X'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diyor. Yukarıdaki üçgene göre baktığımız zaman arkadaşlar iki ile on dört arasındadır X. Aşağıdaki üçgene göre baktığımızda yedi ile on beş arasındadır. Bu iki eşitsizliğin kesişimini alalım. Alt sınırlardan büyük olanı, üst sınırlardan küçük olanı alıyoruz. yedi, on dört. Şimdi burada bakınız sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç değerleri var. sekizi alamayız. Var çünkü. Başka on bir alamayız. O da var. Geriye dört tane kalıyor. Doğru yanıt A şıkkı olacaktır. Geldik sekizinci sorumuza. Üçgenimizde seksen ve altmış derece verilmiş. A B C üçgenin kenarlarıymış. Buna göre diyor bu mutlak değer ifadesi hangisine eşittir diye soruluyor. Mutlak değer sorularda mutlak değerin içerisinin artı veya eksi olup olmadığı bizim için önemli. Şimdi biz buradaki kenarlar arasında bir sıralama yapmamız lazım. seksen altmış ise buraya arkadaşlar geriye kırk derece kalıyor. En büyük kenar burada seksenin karşısındaki A kenarıdır. Sonra altmışın karşısındaki B kenarı, sonra da en küçük kenar C kenarı olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar A'dan B çıktığında, büyükten küçük çıktığında pozitif bir değere sahiptir. Yani burası mutlak değerin içerisi artıdır. Daha sonra C eksi B diyor. C küçükten büyük çıkıyor bakın gördüğünüz gibi. C eksi B dediği için burası eksidir küçükten büyük çıkarsa. A'dan C çıkıyor. Büyükten küçük çıktığı zaman pozitiftir sonuç. Artı diyoruz. O zaman mutlak değer içerisindeki sayı pozitifse ifade aynen mutlak değer dışına çıkabiliyordu. Yani A eksi B aynen dışarıya çıktı arkadaşlar burada gördüğünüz gibi. C eksi B negatif bir değer sahip olduğu için buradaki mutlak değerin içerisinde negatif olduğu için eksiyle çarpılarak dışarıya çıkması gerekir. Şöyle yapalım arkadaşlar. Eksiyle çarpıyorum. Eksi C artı B yapmış oluyor. Daha sonra burası aynen dışarıya çıkması gerekir. A eksi C olarak yazıyorum. Aynen dışarıya çıktı arkadaşlar burası. Şimdi düzenleyelim. A eksi B eksi C artı B eksi A artı C oldu. Buradan A'lar birbirini götürdü. B'ler götürdü. C'ler de götürdü. Yani sonuç sıfır çıktı arkadaşlar. Doğru yanıt E şıkkı olacaktır. Geldik dokuzuncu sorumuza. A B C bir dörtgenmiş bakın burada. on altı birim, yedi birim, beş birim ve x birim diye uzunlukları verilmiş. Buna göre x'in alabileceği değerler aşağıdaki sayı doğrularından hangisinde Gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar burada bir dörtgen diyor. Bakın göz yanılgısı olmasın. Bu bir e, yamuk falan değil arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeceğiz. Buradaki x kenarı her zaman bir dörtgende aynı üçgendeki kural gibi burada da geçerli bu kural. Diğer üç kenarın toplamından küçük olmak zorunda. O halde ben beşi e, burada yediyi toplarsam on altı ile birlikte ne yapar? yirmi sekiz yapar. yirmi sekizden küçük olmak zorunda arkadaşlar buradaki x. E, x aynı zamanda arkadaşlar bakın şu iki değerin toplamı kaç? on iki. Ben bu ikisini böyle doğrusal aldığımı düşüneyim. Bakın e, yedi birim şöyle. Bakın A B üzerinde beş birim şöyle. E, bunun tamamı on altı olduğundan dolayı geriye kaç birim daha kalıyor burada? E, şurası C noktası olmuş oluyor. Bakın D de burada olmuş oluyor. dört birim kalıyor. O zaman e, bunun bir dörtgen olabilmesi için sıfırdan büyük olması lazım. Şuradaki yani e, en azından bir değer olması gerekiyor. dörtten büyük olması lazım yani. O zaman x dörtten büyüktür diyoruz. Doğru yanıt C şıkkıdır arkadaşlar. Yani şurada bir D'nin kırılgan hale gelebilmesi için onu açıklamak isterim arkadaşlar. Burası A, burası B diyelim. Hafiften bakın şöyle yedi birim. Sonra hafiften şöyle bir kırılma açısı olması lazım. D'nin olduğu yerde burada beş birim, yedi beş birim ve şu noktayla C noktasıyla B noktasını birleştiren uzunluk dört olamaz. dört olduğunda bunların hepsi doğrusal oluyor. O yüzden arkadaşlar dörtten büyük olmak zorunda şuradaki uzunluğumuz diyoruz. Geçelim. Geldik onuncu sorumuza. A B C ve A C D birer üçgen olarak verilmiş. Dikliğimiz var. üç, dört ve sekiz var arkadaşlar burada. A B C açısının geniş açı, burası neresiymiş? Bu neymiş? Genişmiş. doksandan büyük geniş bir açıymış. A C uzunluğunun birim türünden tam sayı olduğu bilinene göre x kaç birimdir diye soruluyor. Yani A D burada hipotenüs <clears throat> tam sayıymış. Şimdi arkadaşlar <clears throat> buraya y dersem ben, bu y uzunluğumuz iki kenarın farkından büyük, e, düzeltiyorum. beşten büyük. Pisagor uyguladığım zaman burada doksan derece diye düşünürsek biz burayı üç, dört, beş olur değil mi arkadaşlar? üç, dört, beş. E, doksandan genişse buradaki A C uzunluğumuzun beşten büyük olması gerekir. Diğer iki kenarın toplamından da küçük olmak zorunda. yediden de küçük olmak zorunda. Evet, buraya dikkat ettik değil mi arkadaşlar? İki kenarın farkı demiyoruz. Çünkü burada geniş açı diye belirtmiş, bizi sınırlamış. Önce doksan olsaydı burası beş olurdu. Ama doksandan büyük olduğu için beşten büyük olması gerekiyor. Şimdi arkadaşlar burada şu kenar sekiz olduğu için şunu çok rahat görebilirsiniz. Y uzunluğu altı olduğunda x tam sayı olur arkadaşlar burada. altı, sekiz, on üçgeninden tam sayı olmuş oluyor. Benim aradığım cevap da E şıkkı olacaktır arkadaşlar. Şimdi burada tabii x'in tam sayı değeri kaç olur diye sorduğunda demek ki bir tane değer çıkıyor burada. O yüzden ben burada altı olduğunu tahmin ettim. Eğer birden fazla değer çıksaydı burada x'in tam sayı değeri şöyle yapacaktık. Önce bir beşi sonra yediyi A C uzunluğu yerine yazıp Pisagor'u kullanacaktık.
Bulduğumuz değerler arasındadır bu x diyecektik arkadaşlar. O yüzden bir tane değer çıkacağı için burada x için burada sekiz mevcutken burada da altıyı görüyorken altı, sekiz, on üçgeninden direkt onu yazabildik, görebildik arkadaşlar. Geldik on birinci sorumuza. A B C ikizkenar üçgeni verilmiş. Tamam, kenarları eşit. Çevresi de on yediymiş arkadaşlar burada. Gelin şu uzunluğa B C A diyelim. Şuraları da şöyle B B diyelim arkadaşlar. A B C üçgenin bir kenar uzun, e, üçgeninin kenar uzunlukları birim türünden birer tam sayıymış. Yani burada A ve B tam sayı olacak arkadaşlar. B C uzunluğunun alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Yani şuradaki tabanın alabileceği kaç farklı tam sayı değer vardır diyor. Şimdi ben şunu biliyorum. A artı iki B eşittir on yediyi biliyorum arkadaşlar. Şimdi iki ile çarpıldığı için şurası her zaman çift çıkmak zorundadır. O zaman A sayısını mutlaka ben tek sayı vermek zorundayım. Küçükten başlıyorum. Biliyorsunuz A yerine ben bir verdiğimde buranın on altı olması lazım. Yani X yerine sekiz vermem gerekiyor arkadaşlar on altı olması için. Sonra bakın A'ya artık ben tek değerler vermem gerektiğini biliyorum. E, çift veremem çünkü B o zaman tam sayı çıkmaz arkadaşlar. Tamam, üç vereceğim, beş vereceğim, yedi vereceğim, böyle devam edeceğim. üç verdiğimde e, buranın on dört olması için B yerine yedi vermem gerekiyor. beş verdiğimde iki B'nin on dört, e, şey on iki olması için altı vermem gerekiyor. A yerine yedi verdiğimde B yerine arkadaşlar beş vermem lazım. Çünkü buranın on olması gerekiyor. Şimdi bakın şuraya kadar hepsi sağlandı. sekizi de deneyelim bir. Şey, pardon dokuzu da deneyelim. dokuz verdiğimde burası arkadaşlar sekiz oluyor. Tamam mı? on yedi olması için. E, iki kenarın toplamı biliyorsunuz üçüncü kenardan büyük olmak zorundaydı. O yüzden A yerine maalesef dokuzu veremiyorum. O öyle bir durumda böyle bir ikizkenar üçgen çizemiyoruz. İşte A'nın yerine yazabileceğimiz değerler bir, iki, üç, dört tane farklı tam sayı. Doğru yanıt D şıkkı olacaktır. Geldik on ikinci sorumuza. Lazer metre, lazer ışınlarının yardımıyla mesafeleri ölçen bir cihazdır. Barış, Kadir ve Turan düz bir arazide hareketsiz dururken Barış elindeki lazer metre ile Kadir ve Turan'a olan uzaklığını anlık olarak ölçüyor. Barış lazer metre ekranında ekranına baktığında Kadir'e olan uzaklığının üç metre, Turan'a olan uzaklığının beş metre olduğunu görüyor. Buna göre Kadir ile Turan arasındaki uzaklığın e, metre türünden alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır diye soruluyor arkadaşlar burada. Şimdi burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. E, bunları biz şöyle bir arazide şu şekilde üçgensel olarak düşünelim arkadaşlar. Şu şekilde e, düşünelim.
İşte Kadir burada olsun. Kesiştikleri yerde burada, pardon, Barış olsun. Kadir burada olsun arkadaşlar. Ee, burada da Turan olsun. Ee, Barış'ın Kadir'e olan uzaklığı üç metreymiş lazerle ölçtüğünde. E, Turan'a olan uzaklığı da burada beş metreymiş arkadaşlar. İşte bizde diyor ki Kadir ile Turan arasındaki uzaklık kaç farklı tam sayı değeri alabilir? Şimdi biz bunu üçgen olarak düşündüğümüzde tabii ki şuraya x dediğimiz zaman x arkadaşlar iki ile sekiz arasında diye düşünürüz. Ancak şöyle bir durumda var. Bunlar böyle şöyle doğrusal olabilirler arkadaşlar. Şu şekilde olabilir. Yani Barış tam ortada doğrusal olacak şekilde, Kadir e, diğer taraf, diğer uçta, Turan da onun tam ters istikameti uçta. üç birim burada, beş birim burada dersek yani burada x değeri sekiz olabilir. Ve bunları şöyle de düşünebiliriz tabii ki arkadaşlar. Şöyle günlük hayattan düşüneceğimiz için bunları göz ardı etmememiz lazım. Barış buradayken Kadir burada olabilir. Turan burada olabilir arkadaşlar. Barış'a göre Kadir üç metre uzaklıkta. Turan beş metreydi. Yani burası da iki oluyor. O zaman Kadir ile Turan arasındaki uzaklık x iki de olabiliyor. O halde arkadaşlar x değeri ikiye de eşit, sekize de eşit olabilir. Aradaki değerler de olabilir. Toplam burada bakıyoruz. yedi tane değer alabiliyor. Tam sayı değeri alabiliyor. Doğru yanıt A şıkkı oluyor arkadaşlar. Evet, açıkenar bağıntıları ile ilgili ikinci testte görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.